Evet, bu videomuzda da e, iç teğet çemberinin yarıçap uzunluğuyla dış teğet çemberlerinin yarıçap uzunlukları ve iç teğet çemberinin yarıçap uzunluğuyla üçgenin yükseklikleri arasındaki ilişkiyi ispatlamaya çalışacağız. E, bir önceki videomuzda yaptığımız şeyi aynısını kullanarak yazacağız. Mesela U çarpı R neye eşitti? Diyelim ki üçgenin alanı S olsun. Ee, U eksi A çarpı R, A da yine S'ye eşitti. Bunların hepsi birbirine eşitti. U eksi B çarpı R B yine S'ye eşitti. Ve U eksi C çarpı R C yine S'ye eşitti. O halde burayı kullanarak şöyle yazalım. Mesela şu birincisini bir bölü R eşittir ne olacaktır? U bölü S olacaktır. İkinciye göre bir bölü R A U eksi A bölü S'ye eşittir. Üçüncüye göre bir bölü R B U eksi B bölü S'ye eşittir ve bir bölü R C yine aynı şekilde U eksi C bölü S'ye eşittir. Şimdi bir bölü R dediğimiz, hatta şunu şöyle bir şey yapalım. Ee, şu üçünü bir yazalım. U eksi A, yani şöyle yazalım. Teoremimizi güzel ispatlayalım. bir bölü R A artı bir bölü R B artı bir bölü R C, bakalım ne eşitmiş, onu bulmaya çalışalım. U eksi A bölü S, U eksi B bölü S, U eksi C bölü S. Yani kısacası ortak payda S'ten U eksi A, U eksi B, U eksi C. Yani üç U eksi A eksi B eksi C. E zaten A artı B artı C de iki U'ya eşittir. Yarısı U'ya eşit olduğu için. O zaman burası ne olacaktır? U yapacaktır. U bölü S. bir bölü R A artı bir bölü R B artı bir bölü R C eşitmiş bakın. E, S yerine aynı zamanda şunu da yazabiliriz. Yani bir bölü R A artı bir bölü R B artı bir bölü R C eşittir. U bölü S yerine de U çarpı R yazarsam ne olur? bir bölü R eşittir. bir bölü R A artı bir bölü R B artı bir bölü R C eşit oldu. Bu bizim ilk ifademizin ispatı. Şimdi ikincisine gelelim. Normalde A çarpı H A değeri yine S, iki, şey, yarısı S eşit. O zaman iki S eşit olur. B çarpı H B'nin yarısı S eşitse bu iki S eşit olur. Ve C çarpı H C iki S eşit olur.
Şimdi buradan bir bölü A değerim, H A değerim pardon, A bölü iki S olur. bir bölü H B değerimiz de B bölü iki S ve aynı şekilde bir bölü H C değerim de e, C bölü iki S olur. O zaman bir bölü H A artı bir bölü H B artı bir bölü H C ne olacaktır? Ortak paydamız iki S, A artı B artı C'ye eşit olacaktır. E, A artı B artı C de niye eşit olacaktır? iki U'ya. E, S de U çarpı R'ye eşitti. Bunu daha önceden de söylemiş ve ispatlamıştık. Bunlar gider. Bunlar da gider ve bir bölü R yapar. O halde bir bölü R de yine bir bölü H artı bir bölü H B artı bir bölü H C eşit. O zaman sonuç olarak şunu da yazabiliriz. bir bölü R A artı bir bölü R B artı bir bölü R C değerim bir bölü H A artı bir bölü H B artı bir bölü H C de eşittir. Gönül rahatlığıyla yazabiliriz. Evet. Bu şekilde e, üçgenin alanlarıyla iç teğet çemberin yarıçapı ve dış teğet çemberin yarıçapları ve yükseklikler arasındaki ilişkiyi bu şekilde göstermiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.